Tesla'yı bırakıyoruz arkadaşlar. Yeni bir sürpriz yumurta alıyoruz. Çünkü buradan New York'a gideceğiz. Ve Tesla'nın başka müşterisi var galiba. Bu arabayı kiralayamadım daha fazla uzun süre. All good? Sürpriz yumurtadan bu sefer çıkan aracımız arkadaşlar. Toyota. Yolculuk New York'a başlasın. It's very nice. I'm impressed. Camry'miş. Plaka Maine'den. Bu Amerika'da uygun fiyata araba kiralama ve şehirler arası dolaşmayı bayılıyorum arkadaşlar. Ve farklı farklı arabalar olunca daha da güzel oluyor. Mesela bu araç ne kadar diye soracaksınız. Araç günlük 75 dolar arkadaşlar. Amex kredi kartınızla öderseniz de sigorta yapıyor Amex arabaya. Allah korusun bir şey olursa oradan da cover edilmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda elektrikli olduğu için benzinden de ufak bir karınız oluyor. Tesla'yı bir gün daha tutmak isteseydim 560 dolar ödeyecektim. O yüzden bu sefer bu aracı aldık. Yeni bir de herhalde. Çok hoşuma gitti açıkçası. Tam çıkarken de şundan alıyorsunuz arkadaşlar, 4.95. Yani o 75'in üstüne ekleniyor. Ve bunu da buraya geçitlerde göstererek geçiyorsunuz. Arabayı bayağı sevdim açıkçası arkadaşlar. Burada sport mod, normal mod, eco. Sonra şurada yeni şarj şeyleri, portları var iPhone için. USB port bir tane. Birkaç günde bu arabayla olacağız. Şurada baklava geliyor arabanın içerisine özel. Türk olunca baklava veriyorlar. Elektrikli olması uzun yolda işimizi görecek. Ve bayağı genel olarak büyük güzel bir araç ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Kullanımı çok rahat. Direksiyon inanılmaz hafif. Apple Play aslan gibi çalışıyor. Mis. Telefonunuzu buraya koyuyorsunuz. Şarj etmeye başlıyor otomatik olarak. Bayağı hoşuma gitti. Washington sokaklarını görüyorsunuz. Karlı şu anda.